Şimdi Süreyya Üzmez'le buluşma vakti. Lezzetin rotası bu hafta bize acaba ne önerecek?
Son yıllarda balık tüketimindeki artışın nedeni birazcık programın cazibesi. Şimdi yaz aylarına giriyoruz. Yaz aylarında balık yasağı var. Balık yasağı olduğu zamanlar balığa veda mı edeceğiz? üç ay boyunca balık yemeyecek miyiz? Asla böyle bir şey yok. Çünkü oltalar serbest. Ama oltacılarda bir uyarım var. Kesinlikle tüketeceğiniz kadar balığı yakalayın, fazlalarını denize bırakın. Çünkü bırakmazsanız gelecek nesillerin stoğundan harcamış oluyorsunuz. Gırgırlar ve troller yasak bu dönemde. Üreme döneminde olan balıkların avlanması yasak. Ama e, gazlama ağları dediğimiz küçük ağlarla e, uluslararası sularda avlamak serbest. Bugün yaz aylarında yenilebilecek çok basit bir tarif vereceğim. Hem de çok lezzetli, böyle fresh bir tarif. Levrek marine. Gördüğünüz gibi levrek balığını şöyle filoto çıkarıyoruz. Ondan sonra ince ince parçalara ayırıyoruz filotoyu, bakın. Sonra bu balıkları biraz derin bir kabın içine koyuyoruz. Tane karabiberimizi, defne yaprağımızı koyup sekiz on tane limonun suyunu sıkıp bırakıyoruz. Balığın filotosunun kalınlığına göre bu bir saatte olabilir, iki saatte olabilir. O sizin kesebileceğiniz dilimlerin ölçüsüne bağlı olarak değişir. Balığı burada bekletiyoruz. Bekletirken en çok yaz aylarında dikkat edeceğimiz konulardan bir tanesi, balık çok yumuşak dokulu bir canlıdır. Hemen bozulabilir. Sıcak havada bekletirken mutfak ortamında da mutlaka buzda bekletin. Buz sıfır derecede bakteri üretimini durdurur. Diğer taraftan sosumuzu hazırlıyoruz. Bal, bir kaşık bal, iki kaşık hardal. Yine burada iki tane limonun suyu var. altı yedi kaşık zeytinyağı, bir tutam tuz, bir de yarım su bardağı su. En son kıvama getirmek için kullanacağız. Balığı ilk malzeme olarak koyuyoruz. Arkasından hardalımızı koyuyoruz. Karıştırmaya başlıyoruz. Zeytinyağı. Yine karıştırmaya devam ediyoruz. Çırpma telimizde. Diğer tarafta pişen balığa sos hazırlıyoruz. Limon suyunu ekliyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Suyumuzu ekleyip yeterli olmazsa tekrar ekliyoruz. Evet, sosumuz hazır. Yaklaşık bir saat on beş dakika gibi bir sürede limonun güçlü sitrik asitiyle pişti. Hemen sosumuzu katıyoruz. Yazın çok kolay yapabileceğiniz ve sizi hiç rahatsız etmeyecek pratik bir tarif. Afiyet olsun.